AK Parti Adıyaman Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Miraç Kandili dolayısıyla bir açıklama yaptı. Başkan Alkayış, Adıyamanlıların Miraç Kandili'ni tebrik ederken ayrıca vatandaşları Covid-19'a karşı dikkatli olmalarını istedi.
Adıyamanlı hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Miraç Kandilinizi tebrik ediyorum. Miraç Kandili vesilesiyle size, çocuklarınıza, eşlerinize, bütün hemşehrilerime sağlıklı, sıhhatli bir ömür temenni ediyorum. Tabi yavaş yavaş Ramazan ayına da inşallah yaklaşıyoruz. Hem Miraç Kandilimiz vesilesiyle hem de yavaş yavaş yaklaşan Ramazan ayı vesilesiyle 3 aylar içerisindeyiz. Bütün hemşehrilerimi mübarek gün ve gecelerini tebrik ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Şu pandemi süreci içerisinde de dikkatli olmamızı, maske, mesafe ve temizlik noktasında gayretlerimize devam etmemizi temenni ediyorum. Hepinize saygılarımı ve hürmetlerimi sunuyorum.